Bağırmadan.
Merhaba.
Merhabalar, ben Şule Karaok. Aslında Sinem Şule Karaok. Belki bazılarınız biliyorsunuzdur ilk adımı. Sinem'i özellikle lisedeyken hiç sevmezdim. Kendime yakıştıramıyordum bir türlü. Hatta o dönem yakın birkaç arkadaşım özellikle Sinem derdi bana. Şimdi izliyorlarsa artık öyle bir şey yok tabii. Yani öyle çok takılmıyorum ama alışkanlık meselesi herhalde, bilmiyorum. Sinem'le alakalı böyle kendime çok oturtamıyordum bir türlü. on beş Mayıs bin dokuz yüz doksan bir İstanbul doğumluyum. Ee, ailemle beraber İstanbul'da yaşıyorduk. Sonra babamın işinden dolayı ben ortaokul son sınıftayken Mersin'e yerleştik. Liseyi, üniversiteyi Mersin'de okudum. Ee, Mersin Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Biyoloji Anabilim Dalı mezunuyum. Bölümü okurken o dönem Türkiye'de sadece biyolog ve kimyagerlere tanınan bir eğitim hakkı vardı. Kozmetik üretimi ve üretim yönetimi. Ben o dönem bu eğitimleri almaya başladım. Ee, eğitimleri almaya başladıktan sonra fark ettim ki Türkiye'de üretim yapan bir kozmetik markası yok. Yani o dönem bir iki marka vardı ama benim yine o dönem için çok severek kullandığım markalar değillerdi. Dolayısıyla ben de hayalim olan, severek kullandığım bir kozmetik markasının Ar Ge'sinde olma pozisyonunu o marka için istemiyordum. Ee, derken araya biraz zaman girdi. Eğitimler bitti. Yine de çok keyifli eğitimlerdi benim için. Güzel geçti, eğitimler bitti. Ee, o dönem YouTube'u çok fazla izliyordum. Yabancı YouTuber'ları özellikle. Zaten o dönemde Türkiye'de YouTube yapan, YouTube'a video çeken makyaj güzellik kategorisinde çok az kişi vardı. Bir iki arkadaşımın da desteğiyle beraber, biraz beni böyle bastırmalarıyla, gazlamalarıyla beraber YouTube'a başlamaya karar verdim. Aslında hayatım o dönem pek de iyi gitmiyordu. Yani tam olarak benim istediğim gibi bir hayat değildi. Çok mutlu değildim yani ve kendime ait bir alan yaratmak istiyordum. Sadece bana ait, istediğimi yapabileceğim, kimsenin karışamayacağı, tabii şimdi bakınca öyle görünmüyor buradan ama işin içine girince yine de sadece kendime ait bir alan yaratmak istedim. YouTube'a aslında bu yüzden başladım. Şimdi düşününce tabii iyi ki başlamışım diyorum. Boğa burcuyum, boyum bir altmış yedi, kırk altı kiloyum. Herhalde bana en çok sorulan şeylerden bir tanesi boyum ve kilom. Küçüklüğümden beri sporla çok ilgiliyim. Okula, ilk okula başlamadan öncesinden jimnastiğe başladım. Yaklaşık üç sene kadar jimnastikle ilgilendim. Daha sonrasında senelerce yüzdüm, lisanslı yüzücüyüm. Ee, yüzme sırasında voleybol ve uzak doğu dövüş sporlarıyla ilgilendim ki özellikle Aikido benim için gerçekten çok keyifliydi. Yaklaşık bir sene kadar Aikido ile ilgilendim. Genelde çok üşüyen bir insanım. Herkesin normal bulduğu havada ben üşüyorum. Herkesin üşüdüğü havada ben donuyorum. Ee, kan değerlerimi falan kontrol ettirdim daha önce. Her şey normal ama çok üşüyorum. Bilmiyorum neden.
Emm, gül ve lavanta kokusundan ve bunlarla yapılan tatlılardan, aroma olarak bunların kullanıldığı şeylerden hiç hoşlanmıyorum. Gülün kokusuna gerçekten hiç tahammül edemiyorum. Gül suyunu falan hiç sevmiyorum. Güllaç, tatlı hiç sevmiyorum. Lavanta kokularını da hiç sevmiyorum. Bilmiyorum, ikisiyle pek aram yok. Ben genelde zaten koku konusunda daha şekerli, tatlı kokuları daha çok seviyorum. Yine bir tık çiçeksi ama şekerli kokuları daha çok seviyorum. Eee, müzik ve resimle her zaman iç içeydim. Kendi kendime hep çiziyordum. Profesyonel anlamda bunu işe dökmedim hiçbir zaman ya da eğitimini almadım ama çizmekten hep hoşlanıyordum. Eee, ama müzikle yine amatör sayılabilir. Resime göre, çizime göre bir tık daha ileri seviyede ilgilendim. Lisedeyken bir müzik grubumuz vardı. Ben şarkı söylüyordum. Üniversite birde de son konserimi verip jübilemi yapıp bu hayatımı kapattım. Eee, enstrüman çalmayı bilmiyorum ama kendi kendime mızıka, harmonika çalıyorum. Toplamda biri dedemden kalan bir antika harmonikam var. Bir Prag'dan bir arkadaşımın getirdiği bir antika harmonikam var. Bir de benim kullandığım, e, olmak üzere toplamda üç tane harmonikam var. Cazı, blues'u çok seviyorum. Dinlemekten çok keyif alıyorum. Yani öyle iddialı değilim kesinlikle. Keşke çalabilsem ama kendi kendime bir şeyler uğraşıyorum. Genel olarak çok uyumlu bir insanım. Fazla uyumlu bir insanım ve bu yüzden arkadaşlarımdan hep azar yiyorum. Sizin başınıza geliyor mu hiç bilmiyorum ama bana özellikle yemek istediğim, gitmek istediğim, içmek istediğim bir şey yoksa, yani özellikle yapmak istediğim bir şey yoksa hiçbir şey fark etmez. Ee, bu yüzden azar yediğim zamanlar çok oluyor. Çünkü yanındaki kişi de kararsız kalıyor mesela. İşte ne yapalım, şuraya gidelim mi, şunu mu yapalım, bunu mu yapalım diyor ve cevap fark etmez. Olur, bana uyar olunca bir süre sonra ben çevremden fazla uyumlu olduğum için azar yemeye başladım. Kırtasiye ürünlerine çok düşkünümdür, çok meraklıyımdır. Edebiyatı genel olarak çok seviyorum ve zaten fazla didaktik bir insanım. Bunun farkındasınız çoğunuz. Bu muhtemelen babaannemden ve babamdan kaynaklı. Babam her ne kadar muhasebeci de olsa, e, edebiyat mezunu ve hem yazısı çok güzel, hem çok güzel metinler yazıyor, hem diksiyonu, tonlaması hep çok düzgündür, hep çok yerindedir. E, muhtemelen babaannem ve babamdan geçen bir özellik. Ben de kırtasiye ürünlerini çok seviyorum. Çok fazla defter alıyorum, çok fazla kalem alıyorum. Özellikle kurşun kalemlerin yeri bende çok ayrı, çok beğeniyorum. Ee, ve kaligrafi setleri. Çok fazla kaligrafi setim var evde. Çok meraklıyım, hoşlanıyorum edebiyattan ve edebiyata dair bir şeylerden, kırtasiye grubu ürünlerden çok hoşlanıyorum ve buna özel bir koleksiyonum var diyebilirim. Güzel yemek yaptığımı düşünüyorum. Yemek yapmaktan keyif alıyorum ama yemek yaptığımdan daha iyi tatlı ve hamur işini becerebildiğimi düşünüyorum. Bu arada hiçbir şekilde yemek ayırmıyorum. E, tatlısı, tuzlusu, aperatifi, ana yemeği hiçbir şekilde yemek ayırmıyorum. Boğazıma çok düşkün biriyim. Özellikle peyniri çok severim bu arada. E, siyah çaydan hiç hoşlanmıyorum. Bitki çaylarını çok seviyorum ama siyah çayı hiç sevmiyorum. E, ama peynirin bende yeri ayrıdır. Onun da şöyle bir hikayesi var.
Eskiden bin dokuz yüz altmış yetmiş arasından bahsediyorum. Babam çocukken yani. O dönem dolaplar, mutfak dolapları tel dolaplarmış. Belki sizler de duymuşsunuzdur, biliyorsunuzdur belki. Ee, o dönem yemekler tel dolaplarda saklanıyormuş. Ve, e, dedem her mutfağa girdiği zaman halamları ve babamı mutfağa çağırıp böyle peyniri minik minik kalıplar halinde kesip koyuyorlarmış. Birer tane minik kalıp babamların ağzına veriyormuş ve, e, bir süre sonra bu bir alışkanlık haline gelmiş. Babam da her mutfağa girdiğinde, halamlar da aynı şekilde bir süre sonra artık büyüdükçe her mutfağa girdiklerinde dolabı açıp bir kalıp peynir atıyorlarmış ağızlarına. Aynısını babam bize de yaptı, kardeşimle bana da. Her mutfağa girdiğinde şu kadarcıktık, Şule, Hasan biz pıtı pıtı gidiyoruz falan, birer kalıp peynir minicik. Bir süre sonra alışkanlık oldu. Peynir ailede çok seviliyor genel olarak ve kahvaltının olmazsa olmazı bizim için. Bazen akşam yemeğini de böyle kahvaltı gibi geçiriyoruz ve en az beş altı çeşit peynirimiz her zaman oluyor. Bu konuda babam, e, bu kültürü oluşturdu diyebilirim. Bu boğazıma düşkün olma konusunun da şöyle enteresan, eğlenceli bir hikayesi var. İstanbul'da otururken ailece, e, her hafta sonu hangi ilin neyi meşhursa ailece oraya onu yemeye giderdik. Biz o zamanlar tabii küçüktük. Çünkü ortaokula geldikten sonra Mersin'e yerleştik zaten. Oradan sonra çok yapamaz olduk bunu. Daha böyle küçüklük zamanlarımı hatırlıyorum az buçuk. Arabada arkada Hasan'la beraber üzerimizde böyle örtüler, battaniyeler, biz uyuyoruz. Ee, annem önde yanında işte kahvesi, çayı, atıştırmalık bir şeyleri hazırlamış. Babam şoför koltuğunda, yola çıkıyoruz. Hep uzun yolculuklar. Ee, ve sürekli müzik çalardı. Annemle babamın müzik zevkini beğeniyorum. Onlar sayesinde de iyi bir dinleyici olduğumu düşünüyorum. Genelde arabada mutlaka çalan üç isim vardı. ABBA, Pink Floyd ve Gypsy Kings. Aslında çok alakasız tarzlar, böyle çok birbirine yakın olmayan tarzlar ama bence bir müzik kültüründe bir zemin oluşturmak için güzel isimler. Abba'yı belki büyük bir çoğunluğunuz bilmiyordur, duymamış olabilirsiniz. Çok eski bir grup. Annemin özellikle sevdiği bir grup ABBA. Pink Floyd babamın favorisi, Gypsy Kings ikisinin ortak tutkusu diyebilirim. Şimdi ben de çok seviyorum. Hala açıp dinlediğim çok zaman oluyor. Babamlar sayesinde güzel bir müzik kültürüm oluştu diyebilirim. En sevdiğim müzisyenler, şarkıcılar genel olarak şöyle sıralayacak olursam Morcheeba Otherwise parçası benim için ayrı. Portishead'i çok severim, Rhodes benim için ayrı. Tracy Chapman, Chet Faker, Bruno Mars, The Dø çok eğlenceli, çok seviyorum. Oh Land, bunun dışında Massive Attack parçalarını çok seviyorum. Soundtrack olarak da çok başarılılar. City and Colour, J J Johnson, City and Colour'ın bütün albümünü her zaman dinlerim bu arada. Paco de Lucia'yı da çok seviyorum. Genel olarak flamenco'yu zaten seviyorum. Bu arada Türklerden de severek dinlediğim tabii ki canımın içi arkadaşlarım Hayrettin Taşkaya ve Kalben var. Bunun dışında Son Feci Bisiklet'in yeri de bende ayrıdır. Popüler kültür kitaplarından çok hoşlanmıyorum. En sevdiğim kitaplar Şeker Portakalı, Çoluk Çocuk, Simyacı, Iris Murdoch'ı hiç duydunuz mu bilmiyorum. A kitabını ben çok seviyorum. Değeri bilinememiş kitaplardan bir tanesi bence Embryogenesis, Özlem Adan'ın kitabı. Shibumi, Zorba, Tutunamayanlar. Neyzen Tevfik'in Hiç kitabı da benim için ayrı. Chuck Palahniuk da en sevdiğim yazarlardan bir tanesi. Tekinsiz ve Gösteri Peygamberi benim için ayrı. Fight Club'ı saymıyorum bile. Haberleri internet ve sosyal medya üzerinden takip ediyorum. Televizyon izlemiyorum çok uzun zamandır. Fakat tam bir dizi bağımlısıyım. En sevdiğim diziler House M D, The Mentalist, Once Upon a Time, Mozart in the Jungle, The Big Bang Theory, Friends zaten yeri bambaşka, Leverage, How I Met Your Mother, Person of Interest çok başarılı, Sherlock mini dizi çok başarılı, Game of Thrones, Eureka, Revolution ve Fringe diyebilirim. En sevdiğim filmlerden de birkaç örnek verecek olursam Emily, Old Boy, Fight Club, Annie Hall, Burlesque bence çok eğlenceli bir filmdi. Yüzüklerin Efendisi serisini belki milyon defa izlemiş olabilirim. Big Fish, Ice Age'i de çok beğeniyorum. Çingeneler Zamanı ve Cadillac Plakçılık. Şimdi ben böyle kendimden bahsettim. Neyi severim, neyi sevmem, neden severim, neden sevmem. Böyle bahsettim ama kişilik olarak, karakter olarak nasıl biriyim ya da nasıl biriydim? Bunları benim anlatmam herhalde çok doğru olmaz, çok objektif olmaz diye düşünüyorum. Ailem, yakın arkadaşlarım, çocukluk arkadaşlarım neler derdi acaba?
Kız anneleri şanslıdır derler. Küçükken yalnızca şefkatini duyabildiğim minik kızım, büyüdükçe en yakın arkadaşım, dostum oldu. Şule küçüklüğünden beri yanında ıslak mendille gezen, birisi kendini öptükten sonra hemen yanağını silen çok titiz bir kızdı. Çoraplarının çizgileri aynı hizada olana kadar düzeltirdi. Saçlarında örgüleri çok seven, hep çok özenli, çok süslü bir çocuktu.
Şule Karaok, benim kızım. Kızım eşittir nar tanem, nur tanem, hayatımın yaşam kaynağı ama annesi duymasın. Küçüklüğünde annesinin yemek yedirmek için peşinden koştuğu, kırk çeşit takla attığı, ipek saçlı güzel kızım. Kapitol'de oyuncak aldırmak için yerlerde yuvarlanıp ağladığını bilmem hatırlar mı ama ben hiç unutmadım. Şimdi ise zaman geçip büyüyünce kendi hayalinin peşinden koşan, işini gayet iyi ve ciddi yapan bir kız oldu.
Ten ten ter ten ten ter ten ten ter ten. Ten ten ter ten ten ter. Gülümse. Ten. Osur. Hayır. Kapat.
Merhaba, ben Engin. Şule kahveyi çok sever. En çok da Americano'yu. He, bir de Türk kahvesi.
Merhaba, ben Natali. Şule'nin üniversiteden beri arkadaşıyım. Şule ile de üniversitedeyken kahve sırasında karşılaşmıştık. O zamanlar Şule inanılmaz derecede siyah uzun etekler, siyah uzun elbiseler giyiyordu. Deliler gibi takı kullanıyordu. Tabii şimdi onun çok fazla takı kullanmadığını görüyorsunuz. Ben zaman içinde onun stilinin ne kadar basic ama şık ama ne kadar da yerine göre stil ve farklı olabileceğine birinci gözden şahit oldum. Şule hayatımda tanıdığım en eğlenceli insanlardan bir tanesi. Sakinlikse sakinlik ama ortamına göre eğlence ise Şule ortamın her zaman adamıdır. Sanırım hayatımda her zaman olmasını isteyeceğim en nadir kadınlardan bir tanesi. Umarım herkes onu çok severek izliyordur.
Merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşım Özkan.
Bu da Hayrettin.
Kanalımızın adı Hö.
Hı. <laughs>
Şimdi konumuz da şu.
Konumuz Şule Karaok.
Şule Karaok. Evet, bugünkü kanalımızda Şule'yi ağırlayacağız. Şule hakkında konuşacağız. Çok güzel dedikodular vereceğiz. Bilmediğiniz çok önemli, çok gizli şeyler anlatacağız. Demeyi çok isterdim ama
O kadar şey yok. <laughs>
olsa bile o kadarını ben paylaşamam. Sen?
Evet, paylaşamam.
Paylaşır mısın?
Şule'yi paylaşamam.
Tamam. <laughs>
Siz ne zamandan beri Şule ile tanışıyorsunuz? Bunu bir anlatsın ya.
Biz peki iki bin beş yıllarında, iki bin altıda olabilir, Mersin'de, lisede e, Şule ile beraber tanıştık. O zamanlar işte Mers- Mersin'de e, böyle rock müzik yapan bir gruplar var.
La la. <laughs>
Burada çalan çocuklar ve dinlemeye giden kızlar. Dinlemeye giden kızların bazıları da şarkı söylemeye çalışıyor. Çalışanlardan bir tanesi yapıyordu bence Şule. Bilmiyorum, biliyor musunuz? Şarkı söylüyordu bir dönem.
Oha, Şule şarkı mı söylüyordu?
Evet abi, fotoğrafı var, görmedin mi? O fotoğrafı buraya koyalım mı?
Siz gördünüz mü? <laughs>
Çat! Neyse. Sonrasında <laughs> sonrasında ikimizin de okulları yan yanaydı. Ben Güzel Sanatlar Lisesi'ndeydim. Şule Sabancı'daydı. İkimizin de ortak bir tane kantini vardı. Öğle aralarında beraber buluşup parmaklıklar arasından aşk yaşıyorduk Şule'yle. Ne yaptın canım? Akşam ne yapacağız canım? Çıkışta ne yapalım? Hafta sonu ne yapalım canım gibi şeyler yapıyorduk. Mersin'de öyle tanıştık. Bizim hikayemiz iki bin beşe dayalı. Senin hikayeni anlatsana bana.
Şule benim kız arkadaşım olur. Zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. Ee, biz de <laughs> biz de e, tamı tamına iki sene önce tanıştık.
Ne zaman tanıştınız abi? İki sene.
Evet.
Doğruyu söyle. Bu arada ben Şule'nin çocukluk arkadaşı değilim abi.
Tamam.
Ben Şule'nin liseden arkadaşıyım. O çocuktu, ben büyüktüm. Aradaki farkı hep unutuyor. Benden küçük olduğu için hep çocukluk diyor. Tamam.
Öyle mi diyor?
Öyle diyor. Çocukluk arkadaşım diyor. Sana da beş yıllık sevgilim diyor.
Beş.
<laughs> Büyütmeyi seviyor.
<laughs>
Tamam, devam edelim.
İki seneden beri Şule ile tanışıyoruz.
Evet.
Ee, bir buçuk senelik bir ilişkimiz var Şule ile.
Ee, dört Ocak'ta kutluyoruz yılbaşından sonra.
Ya bir şuna karar verin. iki mi, üç mü, dört mü abi? Ne olur hadi. Yılbaşını kutladın.
Hangisi cumartesine geliyorsa. <laughs>
Yılbaşından sonraki cumartesi anneler günü gibi.
Aynen.
Tamam, peki. Şimdi bana Şule hakkında e, aklında kalan en komik şeyi anlatır mısın?
<laughs> Ayın ilk cumartesi. Evet. Ya aslında bunu yine beraber yaşamışızdır. Hani hep beraber.
Evet.
Ama ee, Şule'de bir espri sıkıntısı var.
Ah, neden acaba? Evet.
Şule e, espri yapınca nedense bir sessizlik oluyor. <laughs> Bir espri dış patlıyor, sessizlik.
Sonrasında.
Cırcır böcekleri.
<laughs> Sonrasında.
Sonra tabii dram oluyor. Sonra biz bunu e, Şule'ye anlattık. Dedik yapma. Sen böyle yapma. <laughs> O da dedi ki o zaman ben karikatür okuyacağım, çalışacağım. <laughs>
Birileri, aa, hatırlıyorum. Birileri beni ararsa çalışıyorum diyeceğim. Ne yapıyorsun Şule'cim?
Diyeceğim, evet evet. Çalışıyorum karikatür.
Çalışıyorum. Benim esprilerime herkes gülecek. Çok
Ama Şule'nin mesela kimsenin bilmediği bir şeyi vardır. Ee, Şule espri yaptı, kimse gülmedi ya da espri yaptığında kimsenin gülmeyeceğini anladığı anda biliyor musun ben küçükken düşmüştüm der.
diyor ve bizim gülmemizi bekliyor. Artık ben ona da gülemiyorum.
Evet. Ama önceden çok güldük buna.
Tamam. Tamam, çok güzel.
Evet.
Burayı kısa tutalım. Benim, benim aklıma gelen, e, Şule bir gün yine bize gelmişti. Arkadaşlarımızla beraber toplanıp evde akşam yemeği yenilecekti. Öncesinde de midemizi bastırmak için buzdolabını açıp bir şeyler yiyelim dedik. Şule peyniri gördü. Ben arkamı döndüm. Ben döndüğümde peyniri yoktu, bir kalıp peynir. Şule peyniri gömmüştü. Yani aklımda kalan en komik şey bu peynir canavarı.
Ama evet ya, dolabı açtığında hep böyle küt bir tane bir tane atıyor yani.
Beyaz peyniri yiyecek. Beyaz peyniri yiyecek. Çok güzel. Şimdi Şule'nin e, ekranda göründüğü ama bizim de tanıdığımız bir Şule var.
Evet.
Sence e, o ekranda gözüken Şule ile bizim tanıdığımız Şule arasındaki farklılıklar neler?
Fark.
Ya da nasıl yorumluyorsun bunu?
Ya Şule ekranda biraz daha ciddi, daha şey duruyor. Hani işini yapan, dominant mı denir?
Hı hı.
Yap.
Dominant diyelim hadi.
Yani dominant yapan e, bir karakter de aslında ilk başlarında, şimdi biraz daha değişti o yapısı ama normalde daha samimi.
Hı hı.
Daha güler yüzlü, ekranda olduğundan daha güler yüzlü, daha samimi. Benim aklıma gelen o.
Bence Şirin, Şule'nin videolarını izlediğimde Şule sen bu değilsin.
Evet.
Çünkü Şule ile biz tanışıklığımızda Şule gayet evet, gotik olduğu için çok serttik biz.
Çocukluk arkadaşı.
Gülmezdik falan. Yok ya, gülüyorsun çok fazla. Bence Şule'nin e, ekrana, ekranda sizin gördüğünüz Şule biraz daha dediklerine dikkat eden, konuştuğuna biraz daha kelimelere özen gösteren bir kız. Bizim yanımızda çok mu rahat? Rahat ama küf, küfretmiyor. Onu yapan benim.
Yok.
Bu aralar etmeye başladı. Çok özür dilerim.
Evet.
Kötü arkadaşım. Tamam. Ee, başka söylemek istediğim bir şey var mı?
Şule hakkında.
Onu çok seviyorum.
Ha, şimdi doğum gününe bağlayabiliriz. Bu video yayınlandığında sanırım Şule'nin doğum gününe çok yakın bir zamanlarda paylaşılacak.
Doğum günü.
Tarihleri ben de bilmiyorum.
Evet.
Ee,
Paylaşılacağı tarih. Doğum gününü bilmiyor olamaz herhalde.
biliyorum canım. <laughs> Doğum günü.
<laughs> Telefonda kurmadı mı? <laughs> Telefon.
Evet. E, video yayınlandığında Şule'nin doğum günü olacak. O yüzden buradan küçük bir kutlama yapalım istiyorum ben de.
Evet.
İyi ki doğdun Şule.
İyi ki doğdun Şule.
İyi ki doğdun Şule. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Apartman altında. İyi ki doğdun.
Tamam, şimdi Şule hakkında bir şeyler söyle.
Evet.
Şule'ye söyle. Arkadaşları bırakalım.
Evet.
Bu arada Hö'yü takip etmek isterseniz Şule'yi de takip edin. Bu videoyu beğeniyorsanız beğen butonuna basın.
Ben butonuna
Aşağıdan bir şeyler yapın şöyle.
<laughs> dur dur.
Şöyle yapıp buradan e, yorum atın.
Heh. Yorum atın, yorum. Şuraya yorum.
Hö'yü istiyoruz yazın. Bizi istiyorsanız.
Höy'den geldik yazın. Höy'ü destekliyoruz yazın.
Hö bu kanalda olacak. Şule'nin videolarının arasında biz hemen kendimizi koyabiliriz.
Evet.
İstiyorsanız bizi bekleyin. Sıkıntı yok. Devam edelim. Hö, Hö'yü istiyorsanız videoların arasında biz kendimizi koyabiliriz. Sıkıntı yok. Sadece istediğini söyleyin.
Hö kalp.
Şule hakkında.
Evet. Seni çok seviyorum.
Söyle hadi.
Ee, iyi ki benim hayatımdasın. <laughs>
Sonra.
Daha çok video çekeceğiz. Daha çok konuşuruz yani. Sen söyle.
Şule, seni çok seviyorum.
Beni taklit etme lan.
<laughs> Seni çok seviyorum.
<laughs>
Daha çok video çekeceğiz. Seni çok seviyorum. İyi ki doğdun Şule.
Merhaba, ben Başak. Şule ile ilgili e, aklıma ilk gelen şey, arkadaşlığımızın dışında, ayrıntıların dışında, Şule dendiğinde aklıma gelen Şule'nin İstanbul'a gitmeye karar vermesi ve gidişi. Çok kısa oldu. Çok kendinden emindi ve gerçekten bu beni etkiledi. Hani böyle bir kararı vermek her yiğidin harcı olmasa gerek. <laughs> Çok iyi bir dost her şeyden önce. O yüzden e, ben hani ne zaman başıma bir şey gelse yanımda onu bulacağımdan eminim. Bunu biliyorum yani. Klişelerin gerçekleşmiş <laughs> hali olabilir birazcık.
Şöyle bir öpücük yolla kapatıyorum.